Herkese merhaba. Bugün çöp adamlı introları nasıl yapacağınızı göstereceğim. Introlar şu şekilde, bir örnek vermek gerekirse YouTube'a attım zaten. Onlardan bakabilirsiniz. Şöyle bir şey mesela. İzleyelim. Evet, bunun gibi müzikli, yazılı, güzel çöp adamlı introlar yapacağız. Fakat 2-3 tane daha video çekmeyi denedim. Olmadı. Mesela şu diğer videodan kalan bir intro denemesi. Burada şimdi ihtiyacımız olan uygulamalar Android ve Stick Fighter adlı bir uygulama. Bunlar olmazsa bunu yapamazsınız. Zaten söylemeye gerek yok. Şimdi intro 4. Benim 3 tane yaptığım intro var. Şimdi dördüncüsünü yapıyoruz. O yüzden ismini böyle koydum. Hızlı olmaya çalışıyorum. Şu an vaktim az. Bir yere gitmemiz gerekiyor diyelim. Şaka yaptım. Sadece öylesine video çekiyorum aslında. <laughs> Bunlar şimdi duruyor. Bunların eklemlerinden böyle yaptık. Mesela şöyle şöyle yaptık. Pardon. Şu oka tıkladığımızda ileri sayfaya gidiyoruz. Böyle yapıp oka tıklayıp sonra böyle yapıp oka tıkladığınızda elini sallamış gibi oluyor. Zaten animasyon yaparken de anlayacaksınız. Yapmaya başlayalım. Bu introda şöyle bir şey olacak. Yine dövüşlü olacak. Benim ilk yaptığım intro gibi. Mesela kılıç fırlatacak. Yok, öyle olmasın, vazgeçtim. 3 kişilik bir intro olsun abi. Çok kısa bir intro olacak videoya çekeceğim için. Zaten kullanacağım bunu da. Kullanmaya da bilirim intro. Neyse, kullanmayı düşünüyorum. Şunlar şurada olsun. Bacakları kısa çünkü. Durun, yanlış şeye tıkladım. Şöyle ileri aldık. Şöyle yaptık. Açıyor bu ayaklarını yavaş yavaş. Sonra buraya geliyor. Yine açıyor. Bayağı geliyor. Sonra bunlar buraya geliyor. Uzunluğun yetmeyeceğini anlayınca ben. Şuralar birazcık oynuyor. Sonra hop. Dombili baykuş. <laughs> Espri anlayışı çöktü abi. Şöyle olacak. Şöyle 3 sayfa kalacak. Şöyle yapalım. İnternet bağlantısı geliyor. Şu şekilde bunlar yere yapışmaya başlıyor birazcık.
Bu da yere düşüyor tabi. Biraz karışık gözükebilir fakat çok basit bir işlem bu animasyonu yapmak. Heh. Oldu bile. Bunları yere yaklaştıracağım sadece. Bu buraya düşüyor. Yanlış yerden tuttum adamı. Ana. Evet, ışınlandı gördüğünüz gibi. Şu biraz daha aşağı iniyor tabii. İlk kez bu kadar güzel bir <laughs> intro yapıyorum sanırım. Hatta ilk kez doğru düzgün intro yapıyorum yani. Şöyle yapalım. Bu kollarını da kapatsın şöyle. Bu daha şekilli bir intro olacak. Tam isim yazmak yerine bir yere C, diğerine Gun yazacağım falan. Çağından yani. Neyse. Şimdi bakalım olmuş mu? Evet, sadece 2-3 saniye boş duruyor. O yüzden biraz daha boş sayfa sayısını arttıralım. Bir 40'a kadar çıkalım. Bunu bir de ağzınızla şarkının melodisini söyleyerek bir çalışma yapabilirsiniz. Oh, spring break, spring break. Tamam, bununki uygun şu anda. Şimdi yazıyı ve müziği ekleyeceğiz. Bunun için Android uygulamamıza giriyoruz. Videoyu kaydetmemiz lazım. İnşallah kaydedilmiştir. Kaydedilmemiş. Müthişim. Bittik. Tamam, şuradan save video diyoruz. Create ediyoruz. Yanlış şeye bastık. Şuradan 480p yapıyoruz. Tamam, şimdi yapabiliriz. Bu birazcık bekletiyor bizi. Şu mavi yerde olana kadar. Ben atlayacağım orayı. Evet, bitiyor şu anda. Bitti. Burada paylaşmak istiyor musun diye soruyor. Neyse. Şimdi Android uygulamamıza girebiliriz. Burada sessiz bir şekilde animasyonumuz oluyor. Birazcık görüntü kalitesi kötü. Videoyu güzel kaydetmediğinden dolayı. Fakat yine idare edin. Android kullanmayı zaten bakın abi. Şu an hiç anlatasım yok. Burada müziği kesmemiz gerekiyor. Evet, deneyelim.
Spring break, yeah, spring break.
Tamam. Oldu sanırım. Birkaç denemeden sonra bu müzik tam oturuyor yani. Siz de anlıyorsunuz bunun oturduğunu arkadaşlar. Bakalım.
Spring break, yeah, spring break.
Gördüğünüz gibi tam olarak oturmuş. Şimdi metni ben bunu iki kere metin koyacağım. Çünkü bir yere Caga yazacağım. Diğer yere Gan yazacağım yani. Cagan. Çaktınız mı abi? <laughs> O yüzden en son boyutta yapacağım. Ve renkleri farklı olacak. Biri koyu mavi, biri açık mavi olacak. Yani öyle planlıyorum. Şuraya C yazdım. Tamam. Hazırlandı. Şu an tam yazı yazsaydık keşke. Daha basit olurdu. C'nin yanına da ana yanlış şey yaptık. Videonun sonuna kadar yazı yazıyor. Ben tam <laughs> yazı yapmayı istiyordum. Keşke öyle yapsaydım. Evet. Sesi biraz güzel. Evet, burada olması gerekiyor sanırım. Evet, yazıyı yazalım. Yanlışlıkla oldu, bir dakika. Ya da biri mavi, biri yeşil olsun. Tamam, şimdi olmuş mu bakalım. Evet, olmuş. Kaçıncı saniyesinde belirdiğini keşke bir not alsaydık arkadaşlar ya. 6. saniyede beliriyor. Tamam. Buna tekrar text basıyoruz. 6. saniyeyi alıyoruz. Evet, müzik de aynı zaten. Birini iptal edin. Şurada sona getirip Gan yazalım. Ça gan. Kırmızı mı yapsam acaba? Evet, oldu sanırım. Şimdi intromuzu izleyelim. Size yapmayı gösterdiğim introyu izleyelim. İyi seyirler.
Spring break, Yeah, spring break.
Evet, gayet güzel oldu bence. Dark Night Gamers gibi şeyler de yazabilirsiniz. Kendi kanalınızın ismini yazabilirsiniz ve kullanabilirsiniz. Bu intro tarzını ilk ben buldum Türkiye'de. Hiçbir videoya bakmadan kendi oluşturduğum bir stil bu. İnşallah yaygın olur ve popülerleşir benim videolarımı izleyenlerden. Düşünsenize, Türkiye'de yayılıyor. 3 boyutlu introlar yerine herkes bunlardan kullanıyor falan böyle. Ben de para basıyorum. <laughs> Tabii öyle bir şey olmaz tabii. Espri anlayışım çöktü zaten. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada bunları outro olarak da kullanabilirsin. <laughs> Dur, susmayı becerirsem videoyu bitireceğim. Neyse, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bye bye.
Looking at a scheme of all the things that you would change, but it was just a dream. Here we are.